Ben e, Mezitli Belediye Başkanı Neşet Tarhan. Aynı zamanda Ziraat Yüksek Mühendisiyim. E, herkesin bildiği gibi Mezitli ile Mersin iç içe girmiş durumda. Merkez ilçeyiz. E, yedi sekiz kilometre mesafedeyiz Mersin'e. E, Mezitli'nin kuzey tarafı kırsal alan, Türkiye'nin sebze ve meyve üretimi yönünden en zengin bölgelerinden birisi, entansif tarımın yapıldığı yer. Toros Dağları zirvesine kadar bizim sınırlarımız içerisinde. Toros Dağları'nın zirve bölümünde Fındıkpınarı yaylamız var. Nüfusu bine yakın ama yazın otuz beş bin kırk bin civarında oluyor. Yine Fındıkpınarı yaylamızdan on on beş kilometre hemen batı tarafında Tepeköy, Sarılar, Kocayer gibi mahallelerimiz var ve bölgede yüz bin ton civarında ve üzerinde şeftali üretimi var. Oldukça kaliteli, Türkiye'nin en güzel şeftalileri yetişmekte. Orada arkadaşlarımız çalışma yaptı. Üreticilerimiz isyan ediyor. Şeftali iki lira, tüm kamuoyunun dikkatini çekiyor bakın. yüz bin ton rekoltesi olan bu bölgede şu anda şeftalinin kilosu iki liradan satılmakta. Yani üreticinin eline kiloda iki lira geçmekte. Hemen on on beş kilometre mesafede Fındıkpınarı Yaylası'nda pazarda on liradan satılmakta şeftali. Hemen Fındıkpınarı Yaylası'ndan Mezitli'ye geldiğiniz zaman otuz kilometrelik mesafede yirmi dakikalık bir yolda marketlerde on altı liradan satılmakta. Bunu aklı selim olan, biraz düşünen insanlar yarım saatlik bir yerde iki liradan bir fiyat on altı liraya nasıl çıkıyor? on dakikalık yolda iki liradan on liraya nasıl çıkıyor şeftalinin fiyatı? Peki bunları denetleyecek bir hükümette bakanlık var ise bunlar bunu denetleyemez mi? Örneğin biz kadın üretici pazarlarımızda sekiz yüz kadınımız var. sekiz tane kadın üretici pazarımızda tavan fiyat uygulaması yapıyoruz. Şu sebzeyi ve meyveyi şu fiyattan fazla satamazsınız diyoruz. Bunu hükümetin ilgili kuruluşları yerelde de böyle bir uygulamaya geçemez mi? Serbest piyasa ekonomisi diyerek alabildiğine bu kadar vahşice bir fiyat politikası olur mu diyoruz. Artık vatandaş her şeyde sıkıntı çektiği gibi maalesef en ucuz olması gereken sebze ve meyvede dahi bu zorluğu çekiyor. Üretici karlı değil. Üretici isyan ediyor.
Tüketici isyan ediyor. Bunu organize etmekle görevli olan devlet ve ilgili bakanlık yetkililerinin ise buna seyirci kalmasını ben anlamakta zorluk çekiyorum. Yerel yönetimler tamamen bu işin de dışında bırakılıyor. Yerel yönetimlerin bu konuda uygulamak istediği politika olduğu zaman destek verilmiyor. E tabii böyle olunca durum Mersin'de Mezitli gibi yerde her yıl köyde yaşayan, kırsalda yaşayan nüfusumuz maalesef azalmakta. Bu Türkiye'nin ciddi bir sosyal sorunudur. Bu giderek kentlerdeki işsizliği arttırıyor, kentlerdeki sosyal sorunları arttırıyor. Köylüyü, üreticiyi yerinde bırakmak zorundayız. Bunun için önlem almak zorundayız. Tabii ki üreticinin yerinde kalabilmesi için de onun mutlu olması gerekiyor. Ama on dakikalık yerde şeftali iki liradan on liraya çıkarsa, yarım saatlik mesafede iki liradan on liraya çıkarsa bu da büyük bir insafsızlıktır. Halkın dertlerine, üreticinin dertlerine duyarsız kalmaktır diyorum.
Bu yıl e, Kocaeli'de, Tepeköy'de ya bu bölgede çiftçilerin durumu çok kötü. Geçen yıl üç lira kötüsü beş lira iyisini satmıştık. Bu yıl iyisi de kötüsü de iki lira. İnsanlar e, geçen yılki mazot yedi lirayken bu yıl yirmi beş otuz liraya alıyor. Sattığımız ürün tarlada iki liraya satamıyoruz. Marketlerde ise on sekiz yirmi lira.
Ben Mezitli Kocayer Köyü'nden Taceddin Kayrak. Çiftçiyiz. Şeftalimiz para etmiyor. Tüm köküne döküldü. Alan yok. Meysuya veriyoruz iki liraya. Kimse bu, bunu almıyor. Arkamızda da kimse durmuyor. Böyle erezilliğine bitiyoruz. Borçlarımızı ödeyemedik. Tüm kaldı. Ödeyemeyeceğiz de. Yani borsa Havuzolu da borçlar da beklemesin.
Tamam tamam.
Gel, gel seni de çeksinler gel.
Gel bakalım gel. Şeftalinin para etmedi.
Bak hele biraz dökelim toplayalım.
Ya söyleyip söylemeyip de gözünde görünüyor. Alan yok. Hepsi yerde iki lira ya.
Ha, ne diyorsun abi? Ne, ne?
Ya diyecek ne var? iki lira. Gübrenin çuvalı belli. Mazot belli. Her şey ortada. iki lira bizim Tarım Bakanı bize iyice sattı. Köylüyü komple sattı. Yapacak başka hiçbir şey yok. Her şeye taban fiyatı var.
Cumhurbaşkanımız da şey yapmıyor, ilgilenmiyor.
Her şeyin taban fiyatı var. Şeftaliye geldim, eline sağlık.
Aynen.
Tarım Bakanı diyor ki çok güzel gidiyor. Ekonomi Bakanı diyor çok güzel gidiyor. Gelsinler de bizim güzelliği bir görsünler. Yemin çuvalı, hayvancılıkla yapıyoruz.
Biz sahipsiziz ya.
Yemin çuvalı olmuş dört yüz lira. Hepsi et aşağı indiriyor. Bir çuval gübre olmuş dört yüz lira, mazot olmuş yirmi beş lira. Şeftali iki liraya alan yok. Hepimizin yeri cezaevi. Devlet bizim karnımızı orada çekecek. Başka çaresi yok. Aç kaldık mı hepimiz?
Tarım krediye borç, Deniz Banka borç. Neyin ödenecek ya? Hepimizin sonu hırsızlık bizim.
Ziraat Bankası'na borç.
He, varacaklar iki gün sonra diyecekler ki halkımız çok iyi.
Kim ödeyecek bunu yani?
Benim de nereye kayıtlı olduğumu gitsinler incelesinler, kaç yıldır kime hizmet ettiğimi görsünler.
Hani şu şeftali güzel bir şeftali değil ama bunu direkt
Yeter artık. iki lira ya. Allah'tan korkun ya. Bir bardak çay beş lira olmuş, iki lira ya. İnsan böyle bir düşünür, bir konuşur. Der ki bu halk ne durumda?
çiftliklerinden beri kokuna döktük topluyoruz.
Bu köylü ne yapıyor? yedi liralık mazot olmuş yirmi beş lira.
Bir, bir de hiç satılmayacağını söylüyorlar. Yani o da elimizde kalacak ha.
He, ondan sonra doksan liralık gübre olmuş dört yüz lira.
O da yani.
Ondan sonra doksan liralık yemin çuval olmuş beş yüz lira, dört yüz lira. Diyorlar ki her şey çok güzel. Ulan bu mu güzellik ya? Aa görsünler hepsi dalda iki liraya alan yok bunu. Ondan sonra ondan sonra da diyorlar ki çok iyi.
Göz taşı olmuş bin iki yüz lira. bin iki yüz lira.
Ya kırk liralık ilaç yüz elli lira olmuş ya, şu kadarcık bir bit ilacı ya. kırk liralık ilaç şu an yüz elli lira. Al kullan yetiştir. Ne yapacaksın yetiştir de.
Ya bir de verdiği ilaç ilaç diyorlar.
Gelsinler görsünler.
Verdiğin ilaç var ya. Bir şey öldürmüyor ha.
O, ondan,
Ceza yazıyorlar bir de.
O geliyor bir de ceza yazıyor.
ondan sonra da diyor ki geliyor kalıntı var, yaz beş bin lira, yaz on bin lira.
Vallahi verdiği ilaç öldürmüyor. He. He yanında bir televizyoncular geç.
Gidiyor mecburen.
Sandık verin bakalım beri.
E ne yapalım?
Haydin iki lira bunlar, iki lira haydin. Allah Allah.
Sandık.
Al bakayım al. O milletvekillerine geçseydi, o milletvekili ne esas böyle buzdolabı canımın.
Adam vurur duruyordu. Yani çağımız orada.
Yani
Eee nerede ne var olacaktı? Bu vuracak.
Serpil iş iste Serpil. Serpil bu şeftaliden kurtarmıyor iş.
Kasa yok mu?
Evet, evet.
Oğlum bir kasa getirin bana.
Al böyle çaycılık.
Tamam, şu yerdekileri şey yapalım.
Ben mi?
Al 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 topla hep.
Bunları çek abi çek. Bunlar meysuya gitmez bak. Şunlar. Şunlar meysuya gitmez yani.
Getirivereyim mi? Dur onu sen yiyeyim.
Ya geçen sene şu şeftali beş liraya gidiyordu. Bu sene on liradan aşağı gitmemesi gerek. Hala iki lira anlamadım.
Sandık alalım oğlanlar.
Geçen yedi sekiz işçiyle on kişi getirdik buraya, toplamadan geri ettik. Yani hep bunlar masraf, masraf. Anlamadım.
Mehmet traktörün üstündeyine bak hele, orada çok güzel var idi.
Getir oğlum kasa.
Traktörün üstüne. O, o karın daha güzel.
Al. Bak traktörün seni derler ya.
Sandık alayım abi ben.
Al.
Şahin abi traktörün üzerinde de çekebilirsin abi.
Abi seni bir çekseler zaten şeftali. Amına iki liraya seni satacağız. Evet usta. Bunlar şeftali bak güzel şeftaliler var.
Yarın yanında bir ya bu yerde olacak var adam bakanımız bakanımız ne, ne bakanı bakanı ya adam gırtlaklar onu ya.
Olsun.
Tarımın şeftalinin ya da toprağın T'sini bilmeyen adam tarım bak.
Ya bizim bakan fabrikalara bir şey sattık. Bu kadar basit. Tarım Bakanı var. Yok fabrikalara bir şey sattık.
Ya kazandırmaz mı?
Fabrika diyor ki sen belki yirmi fabrika var.
Komplesini toplamış bir tane Amerika'ya, Amerika'nın bir şirket almış.
Birer milyon para dışarıdan onun
Konuş konuş.
Sandık alalım mı?
Elitlerde gilikte yok bu sene. Ah arkadaşlar.
Buyurun. Çırpın
Canım yapacak bir şey mi?
Markete gitse on sekiz lira, biz iki liraya satamıyoruz. Çöp yani şu anda. İnsanlar çok mağdur, çiftçiler özellikle.
Ne yapayım ben? Hadi bak.
Alt, o tarafın altına da
Benimki de.
dul.
Tamam.
Paralı dul yani. He.
Aranıyor ya altın aranıyor. Mevzuya gidecek o da iki liraya.
Evvelkisi gün bu vatandaşların meyvesinden buraya getiren arkadaşların malını buradan bir şekilde önderlik yaparaktan yapıp paketleyip hale götürüyoruz. Fiyat soran yok. Arkadaşımızın biri getirmiş elli sandık, biri otuz sandık, biri on sandık. Bıraktılar gittiler. Hale götürdüm. Haldeki satış fiyatı üç buçuk lira, beş lira. Şimdi üç buçuk liraya halde satılan mala burada meysu iki lirayken bu insanlara ne fiyat verebilecek, nasıl bir ücret ödeyecek ve bu aracın git gel. Bunun buradaki paketlemesi, aşağıdaki komisyonun kaç liraya mal olacak abi? Götürdüm bir ton yedi yüz kilo mal, üç lira fiyat yazsak, üç lira burada üreticiye fiyat yazmış olsak bir buçuk milyar zarar var. Benim gibi bu köyde elli tane alıcı var. Her biri bir buçuk milyar zarar ederse ne olacak abi?
Ondan sonra kimse almayacak. Herkes çekiliverecek. Bu üretici Ziraat Bankası'nı mı ödeyecek? Tarım krediyi mi ödeyecek? Ziraat odalarındaki ve ziraatçı arkadaşların aldığı ilaç gübreyi mi ödeyecek? Ve önünde bir kış mevsimi var. Burada Toroslar. Evine un mu alacak? Şeker, yağ, makarna mı alacak? Ne yapabilecek bu insanlar abi? Ülkenin şu anki tarım üzerindeki büyük bir şekilde sıkıntısı ve üreticilerin zor durumda kaldığını görmek lazım. Önerimiz şu, bizim üst düzeydeki, bizim seçmiş de oraya gönderdiğimiz bakanlarımız, Maliye Bakanımız, Orman ve Tarım İşleri Bakanlarımız, bunların bu çiftçiler üzerindeki yapılabilecek destekleme, yapılabilecek bir taban uygulamaları, bunların gündeme alınıp bir an önce Türkiye üreticisine destek verilmesi gerekir.
Şunu tartının üstüne koy.
Şu, şu, şu ürünlerimizi, şu gördüğünüz ürünlerimizi biz geçen yıl meyve suyu fabrikasına böyle meyvelerimizi biz üç liraya veriyorduk.
Ha, onu söyle ya.
Şimdi iki liraya veriyoruz, iki liraya veriyoruz, para yok, kasa yok.
Maliyeti de beş kat arttı. yetmiş liralık amonyak beş yüz lira oldu.
Şunu toplayan bir çiftçideki bir e, emekçi, beden işçisinin yevmiyesi şu an iki yüz lira. iki yüz lira sade işçinin. Bunun oradan toplayacağı bir işçinin toplayacağı bir ton meyvedir.
Kiloyu kaçtan veriyorsun?
on lira.
on liradan.
on liradan veriyoruz.
Evet.
Elmamız on lira. Neyini ikram edeyim ki?
Yok yok sorun değil.
Kendi, kendileri <laughs> çekim yapıyorlar biliyorum ama şöyle bir şey var.
Yok yok. Sağ ol abi, sen nasılsın?
Hani benim kendim çok pahalı aldığım için o yüzden ben de öyle satmak zorundayım.
Getiriyorlar mı? Ne diyorlar?
Ya kimileri e, parası olanlar memnun kalıyor. Parası olmayanlar da çok acı çekiyorlar. <laughs>
Kaça satıyorsun şeftalinin kilosunu?
Ya şimdi ne diyeyim sana, aldığım fiyatı da verdiğim insanlar var. Gerçekten şaka değil. Yani aldığım fiyattan derken şöyle, tam olaraktan işte on liradan veriyorum. E, yedi buçuktan bize geliyor o da.
Yedi buçuktan geliyor.
Hani e, sarılar gibi yerden getiriyorlar. Araba parası, kirası falan derken buraya kadar o şekilde.
Evet.
Zaten tüm e, zaten köylünün ürettiklerinin hepsi köylüde yansımıyor ki.
Biraz yüksek sesle konuşursan.
Hep köylüden çıktıktan sonra pahalanıyor. Şimdi bunların buraya kadar gelesiye kadar işte birisi yol parası koyuyor. Buradan çarşıya giderse daha fazla bir kira koyuyor. İşte böyle gidiyor. Bir kilo alsan üç liraya bulamam.
on liraya satıyorsun abi. Ee, nereden alıyorsun peki?
Vallahi ben Demirşık'tan geliyor, Sarılar'dan geliyor, Kocaeli'den getiriyorlar.
Şöyle
Şimdi benim on liraya sattığım mı sıkıntı yoksa bunu üç liraya veya ki oradan bize adam bir kasa şeftali getiriyor. Biz adamdan bunu kalkıp da üç liraya almıyoruz ki zaten. Adamdan altı yedi liraya şeftali alıyorsun. Bunu hepsini de zaten on liraya satamazsın. Bunun içinde mutlaka çürüyeni vardır, firesi vardır. Ha biz onun için on liraya satıyoruz. Adam getirip de bize bir bahçe satmıyor.
Yemek kokmuyor mesela.
Melemen yok.
Senin üstüne miydi araba? Satıyor musun peki? Sat alan oluyor mu?
Abi şu şeftali üç gündür. Üç gündür bak bir kasa şeftali.
Şeftali on lira, elma on lira, erik on lira, armut on lira.